A ve B'ye bağlı Venn şemamızı çizelim. Burası A, burası da B olsun. Kesişim kümesinin eleman sayısı 4'müş. Buraya yazıyoruz. A birleşim B'nin eleman sayısı da 31. Buraya A dersek burası B olsa tamamı 31 olacağı için 4'ü çıkartırsak A artı B değeri buradan 27 olarak bulunur. A'nın eleman sayısı B'ninkinin 4 katıymış. A'nın eleman sayısı burada A artı 4'tür. Eşittir diyoruz. 4 tane B artı 4 olur. Parantezi açarsak A artı 4 eşittir 4B artı 16 oldu. Harfleri bir tarafa, sayıları bir tarafa toplarsak A eksi 4B eşittir. 16'dan 4 çıktı. 12 olarak bulunur. Şimdi burada taraf tarafa çıkartalım. A'lar gider. Eksi 4B eksi B eksi 5B yapacak. 12'den 27 çıktı. Eksi 15 olur. Buradan B değeri 3 olarak bulunur. B fark A isteniyor zaten. O da B değeridir. 3 olarak bulduk. Doğru cevap A seçeneğidir. Bir sayı dizisinde baştaki ve sondaki elemanlar diziye dahil olmak şartıyla eleman sayısı son eksi ilk bölü fark artı 1 formülüyle bulunabilir. Burada son sayımız 60'tır. 3'ün katlarından bahsediyoruz. Dolayısıyla 63'ün katı olduğu için alabiliriz. Buraya 60'ı aldık. Eksi diyoruz. 18'den büyük olan 3'ün ilk katı 18 alamıyoruz. Eşitlik olmadığı için 21'dir. Buraya 21'i aldık. 3'ün katı olduğu için 3'er 3'er gidecek. Bu fark artış miktarıdır. Dolayısıyla 3 dedik. Artı 1 de var. Buraya baktığımızda 60'tan 21 çıktığında 39 olur. 39'u 3'e böldük. 13, bir daha 14'tür. Bu kümede 14 tane eleman vardır. Doğru cevap D seçeneğidir. A'da olup B'de olmayan elemanlar. Burada E'ler ortak atıyoruz. F var. G var. H'lar da ortak. Dolayısıyla A'da olup B'de olmayan iki tane eleman vardır. Diğerine bakalım. B ile C'nin kesişimi. Ortak olan elemanlar A değil. C'ler burada ortak. D'ler ortak. E'ler değil. Başka da yok. Burada da yine iki tane elemanlar ortak. Kartezyen kümenin eleman sayısı bunu oluşturan kümelerin eleman sayılarının çarpımıdır. Dolayısıyla 2 çarpı 2'den 4 tane eleman gelir. Doğru cevap E seçeneğidir. Burada kartezyen işlemin kesişim işlemi üzerine dağılma özelliği var. Burada tekrar geriye alırsak A kartezyen parantezine aldığımızda B kesişim C çıkar.
Dolayısıyla bunun eleman sayısı A'nın eleman sayısı 8 çarpı B kesişim C'nin eleman sayısıdır. O da 4 olarak verilmiş. 8 çarpı 4 32'dir. Doğru cevabımız B'dir. Venn şemamızı çizelim. Burası armut satan tezgah adedi kümesi. Burası da ayva satan tezgah olsun. Her ikisini satan 3 tane varmış. Kesişim kümesine yazıyoruz. Burası X olsun. Burası da Y olsun. Armut satan tezgah sayısı yani Y artı 3 eşittir. Sadece ayva satan tezgah sayısının 3 katı. Dolayısıyla burası da 3x olacaktır. Harfleri sayıları bir tarafa toplayacak olursak burada 3x eksi y dediğimizde y'yi diğer tarafa attık, 3 oldu. Tamamı 20 tane tezgahmış. Kesişimde 3 varsa x ile y'nin toplamı buradan 17 çıkar. 3'ü çıkardığımız için. Burada şimdi y'yi yok edelim. Taraf tarafa topladığımız zaman y'ler gider. 4x eşittir 20 çıkar. Her iki tarafı 4'e böldüğümüzde x eşittir 5 olacaktır. Sadece armut satan, yani bize y'yi istiyor. Bunu bulmak için de mesela buraya 5 yazarsak y buradan 12 çıkar. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Burada anneler çocuk sayısına göre sınıflandırıldığı için burada önemli olan erkek ve kız çocuğu olma durumu. Dolayısıyla kümemizi bu şekilde yazdık. Annelerin sınıflandırılması. Erkek ve kız çocuğu olan anne sayısı 4'tür. Hem kız hem de erkek olacak. Erkek çocuğu olan anne sayısı. Şimdi buraya A diyelim. Burası B olsun. Erkek çocuğu olunca A artı 4 diyoruz. Eşittir. Kız çocuğu olan anne sayısı B artı 4. Bunun 3 katıymış. Bunu 3 ile çarpıyoruz. 32 kişi olduğu için tamamı bunun 32 yapacak. Dolayısıyla A artı B buradan 4'ü çıkardığımızda 28 olacaktır. Bu parantezi de açalım. A artı 4 eşittir 3B artı 12 oldu. 3B'yi bu tarafa atarsak A eksi 3B eşittir 4'ü diğer tarafa attık. 8 oldu. Şimdi bu ikisinden sistemi çözelim. A artı B eşittir 28. A eksi 3B eşittir 8. Taraf tarafa çıkartırsak A'lar gider. Eksi eksi artı yapar. B 3B daha 4B yaptı. 28'den 8'i çıkardık. 20. 4'e böldüğümüzde B eşittir 5 olur. Yalnız erkek çocuğu olan anne sayısı nedir? Dolayısıyla A'yı bulmamız gerekiyor bizim. 5'i alıp buraya yazarsak 5 ile neyi toplarsak 28 yapar? 23'ü. Dolayısıyla A değeri 23'tür. Doğru cevap D'dir.
İki tane değişken var. Twitter kullanıp kullanmama, erkek kız olma. Dolayısıyla böyle durumlarda klasik Venn şeması yerine tablo yapıyoruz. Bu şekilde yaptığımızda erkekler, kızlar, burada da T artı T eksi diyelim. Twitter kullanma kullanmama olarak. Twitter kullanan kızların sayısı kullanmayan erkeklerin iki katı. Burada kullanmayan erkeklere X dersek Twitter kullanan kızların sayısı bunun iki katı 2x oldu. Twitter kullanmayan kızların sayısı Twitter kullanan erkeklerin iki katı. Dolayısıyla buraya Y dersek burası da 2Y olacaktır. Kullanmayanlar kullananların iki katı. Sınıftaki erkek sayısı nedir deniyor. Tamamını topladığımızda 75 olması lazım. Topladığımızda 3 tane Y, 3 tane de X var. 3 parantezinde X artı Y eşittir 75 olur. 3'e böldüğümüzde X artı Y değeri 25 olarak bulunur. Erkeklerin sayısı zaten bu satırdakilerdir. Twitter kullanan ya da kullanmayan toplam 25 kişidir erkekler. Dolayısıyla doğru yanıt E seçeneğidir. Verilen bilgilerde hep elemanıdır sembolü kullanılmış. Alt küme kullanılmadığı için buradaki parantezler paket halinde buradaki sembollere aittir. Dolayısıyla burada 4 tane birbirinden farklı eleman vardır. Herhangi bir şekilde karışım, birbirleriyle birleşim imkansız. Dolayısıyla A'nın görüldüğü gibi 4 tane elemanı var. En az 4 elemanlıdır. Doğru cevap C seçeneğidir.